Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün hafta sonu Cuma, haftalık kapanış vardı. Haftalık kapanışımızı sekiz bin üç yüz otuz dört puanla yaptık arkadaşlar. Gün içerisinde sekiz bin iki yüz otuz dokuza kadar geldik. sekiz bin üç yüz yetmiş dokuzda zirve yaptık ve sekiz bin üç yüz otuz üç bence fena olmayan bir kapanışla haftayı kapattık. Bu arada kahvemizi de içiyoruz. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Bizler için önemli olan neydi? sekiz bin dört yüz bir dirençti. sekiz bin dört yüz bir direnç ve burayı kırmaya çalışan bir borsa var. Peki burayı kırabiliyor mu borsa? Baktığımızda sekiz bin üç yüz yetmiş dokuza geldi bugün. Gene orayı kıramadı. İkili tepe çalışıyor mu? İkili tepe formasyonunun çalışabilmesi için de boyun bölümünü kırması gerekiyor. Peki boyun bölümünü kırıyor mu? Hayır, kıramıyor. İşin açıkçası algoritma bir türlü düşmüyor. Yani düşmek istemeyen de bir borsa var, yükselmek istemeyen de bir borsa var. Böyle olunca bir bant içerisinde sıkışmışlık var. Yani yedi bin sekiz yüz ile sekiz bin dört yüzler arası. Şimdi peki yedi bin sekiz yüzün altına giderse ne olur? yedi bin sekiz yüzün altına giderse piyasa ayı piyasasına girer arkadaşlar. Ayı piyasasında oluruz. Ancak sekiz bin dört yüzün üzerine çıkarsak sekiz bin dört yüzün üzerinde sekiz bin yedi yüzlere, sekiz bin sekiz yüzlere kadar giden bir borsa olabilir. Bakın sekiz bin dört yüzün üzerinde. Fakat biz sekiz bin dört yüzlere veya sekiz bin yedi yüzlere götürebilecek gaz neydi? Merkez Bankası'nın beş yüz baz puanlık faiz artış kararı. Biz her zaman şunu söyledik. Faiz artarsa borsa için iyi olur. Ancak çok fazla eleştiri aldık. Selçuk Bey, faiz artmasının borsanın yükselmesiyle ne alakası var? Bilakis borsayı düşürür deniyordu. Oysa Türkiye'de biz şunları anlattık. Türkiye'de mekanizma Japonya gibi, Avrupa gibi, Amerika gibi çalışmaz. Onlar faiz arttırdığı zaman borsa düşer. Biz faiz arttırdığımız zaman borsa yükselir. Çünkü neden? Çünkü kendi yerli para birimimiz T L'nin çok fazla aşırı derecede dayak yemesinden dolayı. Çünkü bu bir tercihtir. Para politikası ve maliye politikası tarafından kendi yerli paramızı dayak yediririz, değersizleştiririz. Bu şekilde daha fazla iş alırız, daha fazla ihale alırız, daha fazla anlaşma bağlarız. Yani değerli T L istenmez. Ha bu yüzden de aşırı derecede bu parayı değersizleştirebilmek için de faizler arttırmazsınız. E bu da ne olur?
Faizler de çok fazla düştüğünden dolayı yabancı para riski artar ve enflasyon riskini patlatır. Yabancı para riski artıp enflasyon riski patladığı anda da yabancı ben bu oyunda yokum, benim emeklerim çalınıyor, ben burada bir yıllık yatırım yapıyorum, iki yıldır yatırım yapıyorum, çıkacağım zaman iki yıldır yirmi dört aydır çalışmama rağmen bu çalışmamın karşılığını alamıyorum, ben bir daha size gelmem diyor. Türkiye'nin özeti budur. Peki faiz artışı olunca ne oluyor? Öngörülebilirlik artıyor. Dolar kuru baskı altında kalıyor. Enflasyon geriye çekilecek diye düşünülüyor. Ha, o zaman yabancının dikkatini çekiyor. Ha, bunlar düzgün bir ekonomi politikasına, ekonomi patikasına girmiş diyor yabancı. Yabancı bunu dediği anda arkadaşlar o zaman Türkiye'ye yabancı sermaye gelir. Türkiye'de yani Twitter sohbet odalarında görüyoruz çok fazla vır vır dır dır konuşuluyor. Saatlerce üç saat dört saat konuşuluyor. Twitter sohbet odalarının özeti şudur arkadaşlar. Yabancının gelmesi, yani bizim borsalarımız yabancısız yükselmez. Yabancının gelebilmesi için bir öngörülebilirlik konması lazım. Yani yabancı ben buraya geldiğimde kar edebilir miyim, edemez miyim? Kar edemeyeceğini anladığı anda hayatta gelmez buraya. Kar etmenin formülü de enflasyonu kontrol altına almak, dolar kurunu kontrol almaktan geçiyor. Eğer yabancının dolar kurunda ve enflasyon kurunda bir şüphesi varsa mümkün değil o yabancı Türkiye borsalarına gelmez. Şimdi hal böyle olunca arkadaşlar sekiz bin yedi yüzün üzerinde, tamam sekiz bin yedi yüze neyle geliyoruz? Merkez Bankası'nın beş yüz baz puanlık faiz artış kararı ve öngörülebilir bir fa-, e, pa-, e, ekonomi politik, ekonomi patikasına girdiğimizi düşünerekten sekiz bin yedi yüzlere gelebiliriz, gelebiliyoruz diyoruz. sekiz bin yedi yüzlerden sonra ne olacak? Bir hikaye var mı? sekiz bin yedi yüzlerden bize dokuz bin lira. Sizler burada Twitter sohbet odalarında yazıyorlar. At kafadan bilgi yarışması. dokuz bin lira, on bin lira, on iki bin lira, on beş bin liraya gideriz. Ya öyle atıyorlar ki sizi sekiz bin yedi yüzlerden dokuz bin beş yüz lira, on bin lira taşıyacak bir hikaye olması lazım. Var mı o hikaye? Yok. Faiz arttırdı, tamam. yedi bin sekiz yüzlerden işte sekiz bin beş yüzlere, sekiz bin yedi yüzlere alındı. Ondan sonra, ondan sonra bir şey olması lazım. Ne olabilir? İşte dediğimiz gibi kredi derecelendirme kuruluşları bam diye Türkiye'ye bir not artışı vermesi lazım. Veya diyecek ki arkadaş biz I M F ile anlaşıyoruz, I M F'den bize elli milyar dolar gelecek denmesi lazım. Veya bir Körfez ülkelerinden bize nakit, cash, sıcak elli milyar dolar yatırım geliyor demektir. Bunlar olmadığı sürece sekiz bin yedi yüzlerden hop aşağıya geriye de düşme ihtimalimiz vardır. O yüzden şimdi bizim en büyük hikayemiz ne olabilir? Bizim en büyük hikayemiz arkadaşlar enflasyonun geri çekilmesi olabilir.
Fakat enflasyonun geriye çekilip çekilmediğinin tahminleri nedir arkadaşlar? Nedendi? Eylül ayı enflasyonu aylık yüzde beş bekleniyor. yüzde beş. Yıllığa vurduğumuzda yüzde altmış bir virgül doksan bir olacak. Yani yüzde elli sekizlerden olan enflasyon yüzde altmış bir nokta doksan birlere doğru yükselecek. Peki bu nasıl bir hikaye? Bu olumsuz bir hikaye. Yani borsa için olumsuz bir hikaye. Gıda enflasyonu Eylül'de ne bekleniyor? yüzde dokuz nokta üç bekleniyor. Gerçekten bu enflasyonu kontrol altına almamız gerekiyor. Politika faizimiz nedir? yüzde otuz. Sanırım arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla yirmi bir Ekim'de yine bir faiz artışı olacak. yirmi bir Ekim'de ben minimum gene beş yüz baz puan faiz artışı bekliyorum. Belki değerli arkadaşlar bundan üç yıl önce sadece beş yüz baz puan faiz artışı yapsa idik enflasyonu kontrol altına alacakken şu an her toplantıda hemen hemen beş yüz baz puan faiz arttırmamıza rağmen enflasyonu kontrol altına almakta güçlük çekiyoruz. Çünkü neden? Hani denir ya, bugünün işini yarına bırakma. Biz ekonomide günlük ödevlerimizi o kadar yarına öteledik ki onların maliyeti aritmatik olarak değil, logaritmik olarak çıktı. Bu bedeli ödemek zorundayız. Aman ha, aman ha, faiz arttırılıyor, enflasyon düşmüyor diye bir saçma sapan karar alıcı mekanizmalardan bir fikir gelirse yandı gülüm keten helva. Bakın samimiyetimle söylüyorum, yandı gülüm keten helva. Buradan karar alıcı mekanizmalara sesleniyorum. Faiz artışlarında sonuçlarını almak için lütfen sabırlı olunuz. Faiz hemen yükseltilip sabahtan akşamdan sabaha boyacı küpü değil bu. Ee, yarın ertesi gün enflasyon düşmez. O faiz artışının etkisini altı ay sonra sekiz ay sonra toplamaya başlarsınız. Şimdi bir grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Evet, grafiğimiz burada arkadaşlar. Şimdi şurada sanki şöyle bir üçlü tepe olmuş gibi. Birinci tepe, ikinci tepe ve üçüncü tepe gibi. Ancak şöyle baktığımızda hareketli ortamın üzerinde olduğumuzu görüyoruz. Hala bir sorun yok. Süper trende de baktığımızda hala bir sorun yok. Borsada teknik sinyaller al. Belki şuralarda şöyle sekiz bin yedi yüz lira doğru bir hareketlenme olabilir. Dediğim gibi şuraya şöyle hatta bir işaret de bırakabiliriz. Şöyle sekiz bin yedi yüz lira doğru bir hareketlenme olabilir. Ancak dediğim gibi aşağılarda sekiz bin doksanı kesmediğimiz sürece piyasa pozitif olarak değerlendirilebilir. Değerli arkadaşlar, bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. İyi akşamlar dilerim.